Efendim, benzin almamız lazım.
Yola çıkarken depoyu doldurmamış mıydın?
Unutmuşum, özür dilerim.
İyi tamam al.
Fulleyin.
Tamam.
Unutmuşum diyor geri zekalı. Sanki başka düşüneceği bir şey varmış gibi. Hayır yola çıkıyoruz, arabayı hazırlayacaksın. Başka ne işin var ki senin?
Tamam. Sıkıştı belki de adam. Mecburen durdu.
Hele şükür. Alo, niye aramıyorsun hemen?
Müsait değildim efendim. Araba kullanıyordum. Onlar da arabadaydı.
Bırak şimdi, dinle beni. Toz ol ortalıktan.
E- efendim?
Afişe oldun oğlum. Biliyorlar kim olduğunu. Hemen uzaklaş oradan, hemen.
Efendim yanınıza mı geleyim?
Hayır. Ben birkaç günlüğüne şehir dışında olacağım. Kemal'le bir şeyler yollarım sana. Ağzını sıkı tut. Başının çaresine bak.
Allah kahretsin.
Ay nereye kayboldu bu?
Şimdi var ya şeytan diyor bas git bunun aklı başına gelsin ha.
Beyefendi fulle dedi ama depo doluya yakınmış.
Allah Allah.
yirmi lira.
Geri zekalı bu adam ya.
Bunun başka derdi vardı, söyledim. Hastalandı mı acaba?
Ben şuna bir bakayım. Nihal yanımda konuşamıyorum. Müsait olunca arayacağım Bihter. Niye ısrar ediyorsun?
Beşir değil Sait söylemiş ne söylemişse.
Ne?
Sait Hilmi'nin adamı.
Nereden biliyorsun?
Hilmi Önal aradı. Adnan sahildeki eve gitmiş.
Ne diyorsun? Öğrendi mi yani?
Öyle görünüyor. Sait'i hemen getir buraya.
Allah kahretsin. Herif kaçmış.
Ne diyorsun?
Ne olmuş?
Ya çiftlikten dönüyoruz, yolda durdu. Benzin alacağız diye kayboldu ortadan.
Allah! Sait kaçmış.
Allah kahretsin, Allah kahretsin!
Behlül! Behlül ne oluyor? Ne oluyor? Sait nerede?
Sait Hilmi'nin adamıymış.
Aa!
Ah keşke ağzımdan Sait'i kaçırmasaydım. Bunu aradı demek ki hemen, görüyor musun? Ne olacak şimdi? Ne biliyor acaba o adam?
Yeter, sus biraz, kafamı toplayamıyorum.
Bu adam ortalarda dolaşmamalı.
Sen bin, eve dön. Ben bir taksiye bineyim.
Ya saçmalama, gitme peşinden. Çoktan binip gitmiştir. Lütfen Behlül.
Hadi Nihal, bin dedim sana.
Ya boş ver, uğraşma. Başını derde sokma ne olur.
Hadi hadi, arayacağım seni sonra. Hadi. Yavaş git. Bana bak, dikkatli ol. Beyler. Taksinin şoförü nerede?
Reşit.
Taksi mi lazım?
Evet, acele et.
Buyur abi.
Bin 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 bin, çabuk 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 çabuk.
Nereye abi?
Devam et Riva'ya.
Gözün kulağın açık olsun. Uzaktan uzağa takip et genel havayı. Haber ver bana gelişmeleri.
Merak etmeyin.
Hoş, bundan sonra merak edilecek bir şey yok.
Hı.
Sonuç malum ama bilmek çok iyi gelecek yine de. Hızlan biraz sen de. Uçağı kaçıracağız. Bu da laftan anlamıyor yahu.
Sait mi?
Bela olacak galiba.
Yok, öyle biri değildir. Siz kapatın o telefonu. Bunu kullanın. Kendinizinkini de kullanmayın. Rahatsız etmesinler.
Zaten bugün hiç kullanmadım kendi telefonumu.
Güzel.
Şimdi de beni arıyor.
Açma. İş bitti. Düşsün yakamdan artık.
Kemal sizi bıraktıktan sonra arar konuşur onunla.
Tamamen koparma ipleri. Bakarsın bir gün yine işimiz düşer.
Tabii efendim, merak etmeyin.
Hasta filan mı var kardeş? Geçmiş olsun.
Ne demek bilmiyorum. Nereye gitti bu adam? Ya sen almadın mı bileti? Tamam tamam anlaşıldı. Sekreteri bugün hiç görmedim diyor. Güya o da ne şoföre ne de ona ulaşamıyormuş.
Keşke gerçekten şehir dışında olsa. İçim rahat edecek. Adnan'ın onun yanında olmadığını bileceğim. Ben Adnan bir delilik yapacak diye korkuyorum. Hay Allah korusun.
Efendim anneciğim.
Nihat'cığım, geliyor musun diye soracaktım.
Ee, daha buradayım. Ne oldu?
Peyker'in biraz morali bozuk da.
Ne oldu?
Bugün biraz yalnız kaldı. Ne annesi ne de kardeşi geldi. Aramadılar da. Belli etmiyor ama üzüldü. Sen de gelmedin, mahzun oldu.
Anlıyorum. Ama biraz daha işim var benim.
Ya. Aa, geldi bak. Koridorda yürütüyor da hemşire. Nihat. Veriyorum Peyker'i. Hadi öptüm canım.
Pardon lütfen.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Alo canım.
Nasılsın aşkım?
İyiyim canım. Doruk'la konuştum biraz önce. Ağlıyor. Canım sıkıldı. Bizi istiyor. Buraya gelmeden eve bir uğra istersen. Bak Doruk'a. Aklım onda.
Tamam. Ama ben ne zaman gelirim bilmiyorum. Karışık bir durum var.
Ne oldu?
Babam.